Herkese merhaba. Düzce Fiat Simge Otomotiv'den satış danışmanınız Berk ben. Bugün sizlere geçmişten gelen hatlarıyla yenilenen Grande Panda aracımızın tanıtımında bulunacağım. Aracımızın ön kısmında piksel farlarımız, ön park sensörlerimiz ve aracımıza entegre şekilde bulunan dört buçuk metre uzunluğundaki şarj kablomuz bulunuyor. Hemen yan tarafa gelecek olursak on yedi inç çelik jantlarımız, elektrikli katlanabilir yan aynalarımız, e, karartmalı arka camlarımız ve aracımızın ismiyle uyumlu olarak kapılarımızda panda yazılarımız mevcuttur. Arka kısma geldiğimizde arka park sensörlerimiz, geri görüş kameramız, e, Fiat yazımız kabartmalı bir şekilde ve panda yazımız bizi karşılamaktadır. Bagaj hacmimiz üç yüz altmış litre olmaktadır. Aracımızın diğer yanına gelmiş olduğumuzda bizleri şarj soketlerimiz karşılamaktadır. Aracımızın yüzde yirmi ila seksen arası şarjı yüz kilovatlık şarj istasyonlarında yirmi yedi dakika, üç kilovatlık ev elektriğinde ise on beş saatten oluşmaktadır. Aracımızın iç kısmına geldiğimizde on inç renkli gösterge T F T ekran, on inç dokunmatik tablet ekranımız, dijital otomatik klima sistemlerimiz, kablosuz şarj ünitemiz, on iki volt değerinde çakmaklığımız, elektrikli el frenimiz, yüzde yüz bambu liflerinden yapılmış torpidomuz, bir de alt kısımda hemen standart torpido gözümüz mevcuttur. Aracımızda rejeneratif fren sistemi bulunup üç yüz yirmi kilometre menzile sahiptir. Evet, bugün sizlere Grande Panda aracımızın tanıtımında bulunduk. Siz değerli müşterilerimiz daha yakından bilgi sahibi olmak istiyorsanız Düzce Fiat Simge Otomotiv showroomlarınıza hepinizi bekliyorum.